Deneme. Deneme. Ses. Bir, iki. Ses. Ses. Samet lan. Ses gelmiyor bundan oğlum.
Abla daha elektriğe bağlamadım, bir saniye.
He, bağla. Bir, iki.
Şimdi bir bakalım.
Ses, ses. Deneme ses. Ses, bir, iki, ses. Baba, düğünlerde aldığım paranın çeyrağını veririm ha. Bir kuruş daha fazla vermem, haberin ola.
Abla canın sağ olsun, senin lafın mı olur öyle şey?
Akıllı oğlum benim.
Ana ne oluyor ki burada? Düğün mü var? Salon düğünü he?
Evet annem. Düğün sayılabilir. Refika Hanım benden özür dilemeye gelecek ya. Neticede bu da bir düğün.
Bir dakika, bir dakika. Bütün bunlar Refika Hanım için mi anne?
He. Bütün mahalleye canlı yayın yapacağım. Bizi konağa yavlar yakar geri çağırdığını cümle alem duyacak.
Anne kız sen iyice delirdin ha. Sakın yapma. Vallahi almazlar bu sefer bizi konağa ya.
Arkadaşım kaldır sen şunları. Götür hepsini götür.
Yok oğlum yok, yok. Dursunlar. Sen bakma ona.
Anne.
Annem.
Bak Refika Hanım senden özür dilemez. Hadi diyelim ki oldu da bir şey diledi. Sence bu yaptığın biraz ayıp olmayacak mı anne?
Bir düşüneyim bakayım. Hmm. Yok, bence hiç ayıp olmuyor. Anam, Samet tut oğlum şunu.
Aman tuttum abla.
Bırak.
Tüy Allah'ım ya.
Aha, az solistimiz de geldi işte. Aman efendim, hoş gelmişler, hoş gelmişler. Dünürlerim gelmiş, hoş gelmiş. Hoş geldin Safiye. Geç, geç. Ay benim güzel damadım da gelmiş, yavrum benim. Gel.
Hoş bulduk Hasibe anne.
Hoş geldin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.